Herkese merhaba, ben Yağmur. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mükemmel bir ödem attırıcıyla tanıştıracağım. Neden mükemmel diyorum? Bugüne kadar yaptığım en iyi ödem atıcı kürü oldu. Ya ben de bir günde 1 kilo 200 gram gönderdi. Böyle bir şey yok. Bir gün önce şöyle kolumu bacağımı sıktığımda bembeyaz olan vücudum şu an o kadar minimal bir beyazlık var ki anlatamam. Yani şiş olduğumu biliyordum. Karnımın şiş olduğunu biliyordum. Ölçüm alıyorum. Önceki ölçümlerime göre çok yüksek çıkıyor falan böyle hani. Yani kesinlikle ödem oldu. Belliydi yani vücudumda ve ya inanamadım. Bir gün boyunca tükettiğim şey benim gibi tatlıya düşkün bir insanı bakın gerçekten emzirdiğim için ekstra tatlı istiyor canım. Yok abi, tatlıdan soğuttu. Tatlı yemedim. Kahve içemedim. Kahve içemedim. Düşünebiliyor musunuz? Günde bir tane kahve tükettim ve o kadar çok su içtim ki. Ama yaparken şuna çok dikkat ettim. Size de tavsiyem, nacizane bir tavsiyem. Yudum yudum için. Yani bir bardağa koyun, bir yudum alın, gidin, gelin. 10 dakika sonra bir yudum daha alın. Ben suyu da bu şekilde tükettim. Ya böyle bir şey yok arkadaşlar. Şimdi ben yapılışına geçmeden önce size bendeki etkilerini söyleyeyim. Bir gün sonra baktığımda karnım daha düştü. Daha tok hissediyordum. 2 gün geçti. Hala 75.4'üm. İnanılmaz güzel bir şey. Yani tatile gitmeden sabitledim kilomu şu anda. Ve çok fazla tok tutuyor. Kesinlikle tok tutuyor. Canınız sadece su istiyor. Ve kesinlikle 3 litre ve üzerine çıkıyorsunuz. Ben 3,5 litreyi birazcık geçtim. Çok da abartmayayım dedim ama hala yatarken canım su istiyordu. Öyle düşünün. Ve inanılmaz sizi lavaboya götürüyor. İnanılmaz derecede vücudunuzda ne varsa atıyor. Mükemmel bir şeymiş. Hadi gelin yapılışına ve benim gün boyu neler yediğime bakalım. Ve ben böyle ödemli, detokslu şeyler paylaştığım zaman Instagram'da saatleri soruyorsunuz. Onu da sizinle özellikle paylaştım bu sefer. Hadi bakalım yapılışına geçelim. Mükemmel bir şey. Bunu ara ara mutlaka yapacağım. Yapanlar ve şimdi hemen yapacak olanlar lütfen yorumlara da sonuçlarınızı paylaşın. Merakla bekliyor olacağım. Tamam mı? Hadi yapılışına geçelim.
Evet, malzemelerimize bakalım. Bir tutam maydanoz sapı, bir çay kaşığı zencefil tepeleme olsun.
Bir limon. Ben bir önceki günden limonda kalmıştı. Onu kullandım. 1,5 litre suyla beraber kullanmak istedim. Normalde tarifte 3 litre suyla yapıyorlar. Ben 3 gün boyunca da kullanamayacağım için bir gün deneyeceğim için bunu sadece emziren anneler bir gün yapsın bence. Çünkü biraz çocuğa zarar verebilir. 1,5 litre suyla denemek istedim. Kaynadıktan sonra da 5 dakika daha böyle kaynamaya devam ettirip bırakıyoruz soğumaya. Soğurken de ben süzgeçle şöyle bir tortularından arındırmak istedim. Tortularını almayın bence. Çünkü çok acı olacak diğer türlü. Ve denemek istiyorum burada hemen yaptıktan sonra. Tadı acı olur diye düşünmüştüm ama gayet güzel bir tadı varmış. Yudum yudum gayet güzel içtim. Tadı güzel yani içilemeyecek bir kıvamda değil. Başlangıç kilomu da bu arada göstermeyi unutmuşum. Ona bakalım. 76.6. Kahvaltım için bir chia tohumlu yulaf hazırlıyorum. Bir muz, işte bir yemek kaşığı chia, 2 yemek kaşığı yulaf kullandım ve sütün içerisine tat vermesi için özellikle bir çay kaşığı Hindistan cevizi kullanıyorum ve çiğ fındık kullanıyorum. Yani içine aslında neler istiyorsanız onları atabilirsiniz tabii ki. Ben bu şekilde yaptım. Jel kıvamına gelene kadar karıştırıp buzdolabında yarım saat beklettikten sonra tüketiyorum. İlk öğünümün saati hemen size göstereyim.
Filtre kahveli sütlü bir kahve yaptım ve şu anda yanında bir granola yiyeceğim. Bunu ilk defa deneyeceğim. Bunu denemek istedim bugün.
Son öğünümü 5 çeyrekte yapmaya karar verdim. Şöyle CS bulguru yaptım. Zeytinyağlı, zeytinyağında kavurdum. Baharatlı kabak ve havucum var. Yanına da yoğurt aldım. Bu arada maydanoz kürüm de bitti. Sadece suya devam ediyorum.
Süper bir sonuç, süper bir sonuç gerçekten. Bütün ödemlerimden kurtuldum ya. Kızım, aşkım.
Görüyor musunuz? En son yemeğimi 5.30'da bıraktım ve normalde bu arada 5.30'da yemiyorum. 6.30-7 arası yiyordum. Bu sefer erken yedim ve gün boyu su içtim ve sonuç 1.200 gram, güle güle bay bay ödem. Ara ara yapacağımız mükemmel bir kür bulduk. Çok şükür mükemmel de gideceğiz. Artık bundan sonra daha motive bir şekilde gidebiliriz. Çünkü gerçekten ödemin gitmesi bana tamamen bir motivasyon kaynağı oldu. Ve mutlaka denersiniz ama mutlaka denersiniz. Lütfen yorum yapın, olur mu? Beni yalnız bırakmayın. Yalnız olmadığımı hatırlatın. Ve beni beğendiyseniz, bu videoların daha çok gelmesini istiyorsanız takip etmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize. Hoşça kalın.